Bu kez kamp alanımız yıldızlara bir hayli yaklaştığımız Aladağlar. Bu gezi rotamızda Aladağlar'ın Kayseri bölümündeki Soguk Pınar Dağ Evi'nden Hacer Boğazı ve Hacer Ormanları'ndan geçerek dünyanın deniz seviyesinden ikinci en yüksek şelaleleri olan Kapuzbaşı Şelaleri ve Zamantı Vadisi'ni yürüdük. Hacer Ormanları ülkemizin iki bin metre üzerinde bulunan bir post ormanıdır. Aladağlar Milli Parkı'nda bulunan orman, ülkemizin yaban çeşitliliği bakımından en zengin ormanlarından birisidir. Hacer Boğazı Kapuzbaşı'ndan Aladağ zirveleri ve Yedigöller Platosu'na bağlanan devasa bir dağ geçididir. Hacer Boğazı'nın başından Yedigöller Platosu'na yürüyüş ortalama yedi ila dokuz saat sürmektedir. Boğazın içerisinde belirli aralıklarla yapılmış kamp atılabilecek iki adet de dağ evi bulunmaktadır.
Evet, Aladağlar'da kamp ve yürüyüş yapmak çok keyifliydi. Aladağlar'dan aşağı indiğimizde ise ülkemizin en güzel takım şelalelerinden olan Kapuzbaşı Şelalelerini gezdik. Toplamda beş adet şelaleden oluşan takım şelaleler dünyada deniz seviyesinden yüksekliği bakımından ikinci sırada yer alıyor.